Brawl Stars. Ama insan karakterlere vurmam yasak. Başladık. Hemen gidelim şuraya. Herkes insan ama ne yapacağız? Neredeyse herkes insan. Bakalım.
Abi geldiler abi.
Hemen Poco'yla Bull var orada. Poco şey değil. O yüzden vurabilirim. Evet, şuradan gidiyorum hemen. Bull'dan kaçmam lazım çünkü Bull bu insan. Aa, bu ama bir robot. Bunu öldürebilirim. Robot. Hoppa, bunu da aldık. Evet ya, bırak peşimi. Kiminle hesaplaşmaya kaldık? Colt'la mı? Eyvah, vuramam. Mecbur kaybedeceğim. Son kez vurdum. Ama
Ama yine de iyi ilerledim.